Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda Papara üyeliği nasıl iptal edilir, ne yapmak gerekiyor, nasıl bir yol izlemeliyiz, örnek mail şablonu nedir? Bunlara göz atacağız. Sonrasında hesabımızı 5 dakika içerisinde kapattırabileceğiz. Site adresini video açıklama kısmında bağlantı olarak ekleyeceğim. Bu bağlantıya giriş yaparak örnek maile ulaşabilirsiniz. İlk olarak kendi adınıza kayıtlı ve Papara hesabınızda kullandığınız maile giriş yapmanız gerekiyor. Maile giriş yaptıktan sonra kime bölümüne destek@papara adresini kopyalıyorsunuz fakat yanına .com eklemeniz gerekiyor. Açıklama kısmına Papara üyelik iptali yazısını yazıyorsunuz. Sonrasında burada yer alan metne kopyala yapıştır yaparak buraya ekliyorsunuz. Burada XX olarak yazılmış, telefon numarası yazılmamış. Bunları kendinize göre düzenliyorsunuz. Örneğin adım Arda, Arda isimli, Uysal Soy isimli kullanıcınızım gibi. Sonrasında buradaki numarayı kendinize göre değiştiriyorsunuz. Atıyorum numaranız 531 123 12 34. Bu şekilde düzenliyorsunuz. Bir önemli diğer detay ise şuradaki dosya ekle butonuna basıyorsunuz. Kimliğinizin arkalı önlü fotoğrafını buraya ekliyorsunuz. Fotoğraf eklendikten sonra gönder butonuna basarak başvurunuzu yapabilirsiniz. Mesai saatleri içerisinde ise yaklaşık 5-10 dakika içerisinde kapatılıyor. Mesai saatleri dışındaysa 24 saat içerisinde hesabınız kalıcı olarak kapatılıyor. Müşteri hizmetlerini de arayabilirsiniz fakat müşteri hizmetleri aynı şeyleri söyleyerek sizin mail adresinize yönlendirecektir. Bu nedenle bu şekilde yapılması çok daha basit, kolay ve pratik. Konuyla alakalı herhangi bir sorununuz olursa ya da yapamazsanız yorum bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Çünkü daha önce çok uğraştım. Çok fazla şey yaşadım. Ben üye olmasam da benim adıma üyelik açılmıştı. Başkaları kullanıyordu. Nasıl yaptılar bilmiyorum. Mail adresini değiştirdik. Üzerime aldım. İşlemleri inceledim ve kapatma kararı aldım. Ben bu şekilde kapattım. Müşteri hizmetleri de beni bu şekilde.